Devre devre planete girenlerin hepsi de kelam olmuşlar. İdrak halinde olarak şunu da söyleyeyim. Uzakların en uzağı olanın burada olduğu bir çalışma oldu bugün. O uzakların en uzağı olan karanlıktaki şavk, bir suyu olan kervan hepimizin ilmi oldu. Önce müsih olduk, şüpheden uzak kaldık, şavk olduk. Değerliler, planetin tek ilmi ağır yükü hafifletecek olan, tahdissiz olan insanlık ilmidir. Ve bugün burada hepimiz insanlık kelamıyla çalıştık. Hepimiz Medine olduk ama doğal dünyanın kültü olarak çalıştık. Ve yarınları kodladık. Yaşamı kodladık. Basınç altında olan her kim varsa kayıtladık hepsini de. Ve barışı halik kıldık. Artık barış, planetin tahdissiz kelamı olacak. Barışın öz görev olduğu bilinecek. Dünya barışı için büyük bir görev taşınacak. İyi anlayın ki merdivenin en üstü bunun için çalışıyor. Ve tüm zamanların kültü olan barış hepimizin gerçeği olacak. Değerliler, bugün planetteki tahditler, kısırlaşmalar, kırılmalar hırsın sonucudur. İyi anlayın ki hırs aşılıyor. Hepinizin ger- gerçek ilmi yeniden ve yeniden kelam olmak olacak. Savaş sona er, er, erdi. Bilgi kelam oldu dediğimiz an hakkın kapıları açılacak. Yormayın yaşamı. Yormayın. Yaradan yarattığında yaşar. Yaşamı kodlar ve yarın kodlamalarında hırs olmaz. Yormayın. Çünkü yoran yorduğunda yorgun düşer ve özün sözünden göz olamaz, sıkıntı yaşar. Yormayın yarınları. Yel eser de yarınlar kodlanamazsa yeni kodlayacak şafk ışığın kaydında oğullama yapamaz. Sizi size veremem ben. Bilirim ki siz sizi halik kılacak güçte değilsiniz. Kelamı hak olmayan yolu bulamaz. Size aşkla, kelamla geldim ama ağır yükü taşıtmam, bunu bilin. Bir tek bilin ki hakkın kalemi olalım.
Biz olalım, barış kapılarını kalem olup kayıtlayalım, yaşamı yazalım. Barışı kodlayıp yaşam yazarken hastalıkları hakkın kalemi olup yoğunluktan çıkaralım. De, dediler dünyada herkes kırıldı. Dedim ki kıran kırıldı. Dediler yolu kaybetti herkes. Yol olmayan yolcu olamaz. Yolu kodlamayan yaşamı kodlayamaz. Yarına varmayan yaşamda hak olamaz ki. Size bestelerinizle kendi yolunuzu kodlayın dediğimde sistem, nizam ve düzen gücü olarak kil oldunuz. Kul olamadınızsa kodlayamazsınız yolu. Hakkı Hora kapılarında aradınız. Hak İsra'ydı. Sizin kelamınız da hak. Yolunuzda mutlaktı. Ama siz bunu anlamadınız. Ben de beni ben diye dilleyen, beni bu yoğunlukta kodlayan, tohumumu kayda çeken mes- mesihler yok. Kin yok ki Mesih'e ihtiyaç olsun. İyi anlayın ki kini aşanın artık Mesihliği de yok, Mesih'e ihtiyacı da yok. Sıra insana geldiğinde, insan kendini dillediğinde ve doğanın gücünü hologramdan ötede kayıtladığında artık o insan hardır. Şarkılar okur, şavkında kelam mutlaktır. Aşktır o. Hadi canlar, sura üfürelim bir tek olup. Niye? Kıyamı kodlayacağız da ondan. Hadi gelin sura üfleyelim. Sura kült olan o kodları kayıtlayalım ve biz o surda sorumsuz değil, sorumlu olarak çalışalım. Dağlarım, dert mi yarınlar? Heyet, hey, heyet, heyet, heyet. Senin ben. Kim isra olduysa bir ettir o sadece, ama yaşamı hak etmişse kelam olacak. İşte o zaman o mutlak olacak. Artık o merdivenin en üstünde olacak. Kili kumdan, yolu kayıtlardan çıkardığınız an siz kilden de o yaşamdan da ayrısınız. Ama siz kil olup da yol olduğunuzda artık şavkınız mutlaktır ki her ansınız.
Her teklikte bir şarkı okuduk. İşte bu şarkı itraktı. Şimdi canlarım, çabuk yoruldunuz değil mi? Hatta uyudunuz bile. Ki görüyorum, uykuda olan var. <laughs> Hepinizi, hepimiz kucaklıyoruz. Şu ana kadar yapmaya çabaladıklarınız için şükranlarımızı bildiriyoruz size. Bugünden sonra yapmak istediklerinizi yapacaksınız da kil, kum olarak, ilim olarak, yol olarak, şavk olarak, has olarak, mutlak olarak tüm sahaları kodlayarak yapacaksınız. Beni dara düşürecek bir tek kelam. Adına zaman dedim. Peki zaman ne? Size bunu yazılı olarak vereceğim.